Zinasın. Veledi zina. Ne olduğun belli değil. Seni pis Ermeni seni. Seni pis Ermeni seni. Siz Ermeniler pisliksiniz. Kim Kardashian'dan bahsediyorum. Sen kimsin benim Osmanlı'ma? Sen kimsin benim e, Osmanlı büyüklerime barbar diyorsun? Sen kimsin? Türkiye'de yaşayan Ermeni kardeşlerimi çok seviyorum. Biz Türk bayrağı altında onlarla kardeş kardeş çok güzel geçiniyoruz. Aralarında çok güzel dostlarım var. Seni pislik seni. Tüm Türkiye'de bulunan fenomenlerden rica ediyorum. Bu kadını hemen şikayet edelim. Sayfasını karalayalım, spamlayalım. Seni Ermeni pisliği seni. Pislik. Sen